İş Dünyası Rehberinden herkese merhabalar. Küresel moda endüstrisinin Şampiyonlar Ligi'nde üst sıralarda yerini almak için tüm argümanlarını harekete geçiren Türk hazır giyim sektörü ihracatta 40 milyar dolarlık hedefe odaklandı. Peki bu hedefe uzanan yolda nasıl bir stratejiye ihtiyaç duyuluyor? Nerede hangi adımlar atılması gerekiyor ve kimlere ne gibi görevler düşüyor? Her şeyden daha da önemlisi moda endüstrisi Türkiye ekonomisi için ne anlam ifade ediyor? İşte bugün bu başlıkları Sayın Kübra Orakçıoğlu Kazan ile görüşeceğiz. Sayın Kazan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Hüsnü Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Gündem yoğun bugün.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Türkiye gündemi her zaman yoğun. Bugünkü konumuz da hazır giyim moda endüstrisi. Bu konuyu sizinle masaya yatırmak istedik. Hemen ben konuya giriş yapmak istiyorum. Moda endüstrisi Türkiye ekonomisi için özel bir kalem, önemli bir kalem gerçekten. Ne ifade ediyor Türkiye ekonomisi için moda endüstrisi? Öncelikle bunu duymak isterim sizden.
Moda endüstrisi dediğimizde aslında direkt benim aklıma markalaşma geliyor. Dolayısıyla ihracatta da zaten markalaşmanın önemini bugün birazdan konuşacağız. Moda endüstrisinin en önemli konusu inanın marka ve dolayısıyla o da katma değerli ihracat.
Evet, kesinlikle. Bu konu çok önemli ama 2023'teki rakamlara da baktığımızda hazır giyimde özellikle kilogram değeri istenilen yerde değil sektörün maalesef. Burada nelerde eksiklikler var, neler yapılması gerekiyor? Hazır bu konuya siz değinmişken ben biraz tersten başlamış oldum.
Olur. Ya şöyle aslında bahsedeyim ben size.
Aha.
Gündemimiz yoğun dedim ya, inanın şu anda hep gümrüklerin vergi oranlarıyla konuşuyoruz. Ya da bizim yine ülkemizin ne yazık ki sıkıntısı STA'ların azlığı. Bunlarla ilgili birçok projeyi yürütmemiz gerekiyor. Tabii ki bu tek başına değil. İHKİB, ben zaten evet bahsettiğiniz üzere İHKİB Yönetim Kurulu üyesiyim ama diğer birliklerle beraber ya da bakanlıklarımızla beraber bir çalışma yapıp bu STA'larımıza çok önem vermemiz gerekiyor. Şöyle bir datadan bahsedeyim ben size. Avrupa Birliği'nin toplamda 76 ülkeyle serbest ticaret anlaşması var. Türkiye'nin de sadece 25 tane var. Türkiye ile Avrupa Birliği STA'larının kesiştiği de 22 tane ülke var. Ve Türkiye'nin STA imzaladığı iki ülke Malezya ve Venezuela dışında Avrupa Birliği'nin STA'sı bulunmuyor.
Türkiye'nin henüz STA imzalamayıp Avrupa Birliği'nin de imzaladığı 54 tane ülke var. Dolayısıyla bu rekabet gerçekten de bizim için sıkıntı olabiliyor. Özellikle günümüzde bunlar çok önemli sıkıntıları doğuruyor. Onun dışında da bahsettiğim gibi gümrük oranları, yani gümrük vergileriyle ilgili sıkıntılarımız gün geçtikçe ne yazık ki artıyor. İhracatımızı bir tık etkiliyor mu? Evet, zaten birazdan da ihracat rakamlarından konuşacağız. İhracat rakamlarını bu bizim yansıyor açıkçası.
Evet, ihracat gerçekten 2023 birçok sektör gibi hazır giyim sektörü için de maalesef gerilemelere sahne oldu. Yılın başında belirlenen ihracat hedefleri vardı. Maalesef bunlar tutturulamadı. Neden tutturulamadı? Avrupa pazarında bir küçülme oldu ister istemez. Maliyetlerimiz giderek arttı. Bir de bunun üzerine deprem gerçeği eklenince gerçekten hani üretimde sıkıntılar olunca dolaylı bir şekilde ihracata da yansıdı bu. 2024'ten beklentileriniz neler? İHKİB olarak önünüze 40 milyar dolarlık bir hedef koydunuz bu yıl. Bu tutacak mı? Sizin bu konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum.
Şimdi geçen hafta biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın 2023 ihracat rakamlarının açıkladığı organizasyondaydık. Kendisini de dinledik. Gerçekten de o da bahsediyor. Zor bir dönemden geçtik. İşte krizler, gerilimler, sıcak çatışmalar ve bunların hep içerisindeyiz. Yani tam olarak içerisinde değiliz ama yakın coğrafyadayız. Fakat geçen seneye de baktığımızda bizim Cumhuriyetimizin 100. yılıydı ve bunu da gururla kutladık. Dolayısıyla şöyle söyleyebilirim. 2023 yılındaki hafif düşüşü bu yıl umarım artış olarak gerçekten de yaparız. En önemli konu gerçekten de katma değerli, yani markalaşmanın olduğu ihracat. Şimdi 2022 yılı ihracatımıza baktığımızda 254 milyar 172 milyon dolardı. Bir önceki yıla artış da yaklaşık %13'lerde bir artış oranı göstermişti. 2023'e bakıyoruz, %0,64'lük bir artışla yaklaşık 255 milyar dolarla biz kapattık. 2024'ü de dediğiniz gibi gerçekten daha güzel, daha olumlu olmasını istiyoruz. Ne kadar olur bilmiyorum ama bizim farklı farklı projeleri artık yürütmemiz gerekiyor ülke olarak. Yani sadece hazır giyim sektörü değil, ülke olarak daha katma değerli ihracata önem vermemiz gerekiyor. Şimdi hazır giyim ihracatına da baktığımızda 2022 yılında 21 milyar.
2023'te ise dediğiniz gibi azaldı. Evet, 19 milyar dolara indi açıkçası. Burada devreye finansmana erişim sıkıntısı, işçilik ve ham madde maliyetlerindeki artış eklendi ama 2023'te hepimiz buna alıştık. Zaten biliyorsunuz bizlerin, yani Türklerin avantajı aslında hemen alışıyoruz bazı konulara. 2024'te o yüzden çok büyük sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyorum ben müşteri bulmayla alakalı. Hazır giyim sektörü evet kan kaybetti. Daha iyi olabilmemiz için dediğim gibi hep beraber çok daha güzel çalışarak bu konulara değiniriz. Zaten Cumhurbaşkanımız da o gün yine dile getirmişti. İhracatçı olarak sizlere çok önemli görevler düşüyor diye. Bu doğru. İhracatçılar olarak bizlerin inisiyatif alarak öncü olmamız gerekiyor. Özellikle de gençlere ya da ihracat yapmak isteyen insanların önünü açmalıyız aslında bizler.
Doğru, çok doğru. Markalaşma dedik, dışa açılma dedik. Bu noktada fuarlar da esasen önemli bir görevi yerine getiriyor. Evet, İHKİB uzun yıllardan bu yana yurt dışında düzenlenen birçok fuara katılıyor. İtalya'da olsun, Paris'te olsun, New York'ta olsun. Bir de özlemini duyduğu bir fuarı hayata geçirdi İHKİB, İFCO fuarını. Bu fuara da aslında şu anda ihracatı artırmada, dışa açılan yüzümüz olmada, vitrinimiz olmada önemli görevler düşüyor. İHKİB Yönetim Kurulu üyesi olarak siz de burada aktif görev alıyorsunuz. İFCO sektör için nasıl bir yerde duruyor? Neler kazandıracak ilerleyen dönemde, orta vadede neler getirecek sektöre?
Evet, İFCO bizim göz bebeğimiz, özellikle İHKİB'in. Avrupa'nın en büyüğü diyoruz. Gerçekten de öyle. 8 salon ve yaklaşık 40 bin metrekareye sahip bir alanda aslında biz burada ihracat müşterilerimizi, daha doğrusu ihracatçıları bulunduruyoruz.
Evet.
Yaklaşık 600 tane de firma var. Bir sonraki Şubat ayında gerçekleşecek zaten, Şubat'ın başında. Aslında burada Hüsnü Hanım, amaç bizim ihracatçılarımızla yabancıları, alım heyetlerini buluşturmak ki dolayısıyla da bizim yine hem ticari alışverişimiz devam etsin hem de Türkiye, İstanbul'u güzel tanısınlar. Amaçlarımız bunlar. Alım heyetlerine de baktığımızda 100'den fazla ülkeden alım heyeti geliyor. Bu gerçekten de güzel bir şey ama çok daha fazla bundan sonrakilerde alım heyetini getirmemiz bizim en öncelik amaçlarımızdan biri.
Evet. İFCO'nun şöyle bir iddiası var mı? Paris'i, Milano'yu, New York'u bunları sollayabilir mi? Onlarla yarışabilecek mi? Aynı lige tırmanabilecek mi?
Evet, bundan sonrakilerde gerçekten de olacak. Yani neden olmasın? Hepimiz biliyoruz, Made in Türkiye kalitesi gerçekten dünyanın hiçbir yerinde yok. Neden biz bunu pazarlamayalım? Yani kendi markalarımız olarak neden dünyaya ihraç etmeyelim? Bizim belki de tek sıkıntımız pazarlamamız ve bunu da öylelikle inşallah çözeceğiz. Zaten kumaşımız kaliteli, aksesuarlarımız, gerçekten de işin organizasyonu bizde çok güzel ilerliyor. Tedariği de öyle. İşin pazarlama kısmında da hep beraber atlatacağız.
Evet. Son bir nokta daha, hep markalaşma üzerine kurguladık. Çok da güzel ilerledi. Markalaşma dedik, İHKİB üzerinden hazırlanan bir program vardı. Turquality programı vardı. Bununla ilgili gerçekten güzel çalışmalar da yapıldı. Türkiye hep üretime odaklandı. Üretirken marka olmayı mı unuttuk? Neden burada hızlı hamleler atamadık? Nerede eksiklerimiz vardı? Bu konuda da yorumlarınızı alarak toparlamak isterim ben.
Çok doğru söylediniz. Gerçekten de üretim ayağını iyi ederken evet galiba onu biz unuttuk. Bu tamamıyla bizlerin vizyoner organizasyon yapısı. Çünkü ben üreticilerimizle de konuştuğumda, tedarikçilerimizle de konuştuğumda kârlılık oranları çok güzel. Neden markada olmuyorsun, neden markalı ihracat yapmıyorsun dediğimde gerçekten o anda bir kulaklarına bir şey, olabilir mi acaba gibi düşünüyorlar. Yani birazcık cesaretli olması gerekiyor aslında burada firmalarımızın. Risk alıp bunun önüne de geçeriz diye düşünüyorum ve dediğiniz konu çok doğru. Devlet destekleri gayet iyi gidiyor. Güzel desteklerimiz var. Bu desteklerden yararlanarak da zaten daha kolay markalaşabiliriz yurt dışında.
Evet. Çok teşekkür ederim Kübra Hanım verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. İş Dünyası Rehberinden herkese iyi günler.